Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben bugün ritmik sayma yaptım kendim ve bunlardan bir ritmik sayı oluşturacağım. Tırtıl oluşturacağım. Şimdi başlıyorum. Ses çıktı. Şuradan, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Şimdi bunları yapıştırmakta. <laughs> Şöyle yapıştırıyoruz. Biraz masaya değdi olsun. Evet arkadaşlar, üçer ritmik sayma tırtılımız oluştu. Biraz ters oldu ama olsun. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Şimdi buna başlayalım. Bu neymiş? Onlar onlar mı? Bakayım. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi burada onar ritmik sayma tırtılımız var. Şimdi bunu yapacağız. Yapıştıracağız yani. Evet, böyle yapıştırıyoruz. Bir tane kaldı. Şurası biraz şey oldu. Evet arkadaşlar, onar ritmik sayma tırtılımız bitti. Şimdi size göstereceğim.
Yine ters oldu. Bunu da bir kenara koyalım. Evet, sıra diğer rengimizde sarı. Dörder dörder 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Şimdi bunları yapıştıracağız. Evet arkadaşlar. Sonuncu. Şimdi size bunu tekrarlayacağım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bir de bakmadan yapayım. 4, 8, 12, 16, 20, 22, 24, 28, 32, 36, 40. Size göstereyim. İşte. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Oh. Şimdi diğerine geçelim. Diğer renge. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi bunları yapıştırmaya geldik. Yapıştıralım.
Böyle yapıştır.
Evet, şimdi buraya geldik. İki tane kaldı. Üstünde saç var. Tekrarlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi bakmadan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Size göstereyim.
Şimdi sonuncu. Mavi, masmavi. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Oy. Şimdi bunları yapıştırmaya geldik yine. Evet, şimdi bunu yapalım. Heh, şunu. Evet, bu da sonuncusu. Evet, şimdi hepsini alalım. Evet, şimdi ritmik saymalarımız bitti. Üçer, ikişer, dörder ve beşer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine beni unutmayın.